Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makromede en çok kullanılan baklava dilimi modelini göstereceğim. Bunu bir anahtarlık üzerinden göstereceğim. Bunun için bir anahtarlığa ihtiyacımız var. Ben hardal rengi bir ip kullanacağım. Daha ince, daha kalın kullanabilirsiniz. Farklı renklerde istediğiniz gibi ip kullanabilirsiniz. Bu taranabilir bir makrome ipi. Ama tabii siz kendi zevkinize istediğiniz gibi bir ip kullanabilirsiniz. İlk önce işi anahtarlığımıza sabitlemekle başladık. Buraya bir bant yapıştırdık. Benim şöyle yaklaşık 40-45 santim boyunda 4 tane ipim var. Bunları anahtarlığımızın üst kısmından geçirip diğer ipleri içinden geçiriyoruz. Şöyle. Bütün iplerimizi geçirdik arkadaşlar. Benim ipim biraz kalın olduğu için biraz daha büyük görünecek. Ama siz daha kibar görünmesini isterseniz ince bir ip kullanabilirsiniz. Benim ipim 4 milimetre çapında bir ip. Şimdi ilk şöyle ayırıyorum. 4 4 ipimi ayırıyorum ve birini şu en sondaki ipimi alıyorum. Diğer ipimi üzerinden düğüm yapıyorum. İkinci düğümümü yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu ipimi sabit tutuyorum. Diğer ipimi üzerinden düğüm atıyorum. Bir tarafımı bitirmiş oldum. Diğer tarafa geçiyorum. Bu ipimi sabit tutuyorum. Yine her zamanki gibi. Diğer ipimi onun üzerinden kaydırarak düğümlüyorum.
Sırasıyla ikişer ikişer düğüm atıyorum. Evet, bu tarafım da bitti. Şimdi şu orta noktaya isterseniz boncuk takabilirsiniz. Ya da benim gibi şöyle iki ipimi ortaya alıyorum. Bir ipimi şu şekilde yapıyorum ve diğer ipimi şuradan çaprazdan geçiriyorum. Şimdi diğerinin tam ters tarafa, şuraya şöyle bir ipimi atıyorum. Bu ipimi şuradan geçiriyorum. Ben orta noktasına böyle bir model yaptım. Dediğim gibi siz boncuk da takabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Şimdi tersten dönüp bitireceğiz. Şu ipimi alıyorum arkadaşlar. Diğerini üzerine düğüm atıyorum. Tekrar sıradaki iple düğüm atmaya devam ediyorum. Sonra diğer taraftaki ipimi alıyorum. Bu tarafa doğru düğüm atıyorum bu kez. Evet, gördüğünüz gibi bir baklava dilimi oluşturdum. Şimdi bu ipime de şöyle iki düğüm atarak burayı bitiriyorum. Arkadaşlar, bir tane baklava dilimimizi bu şekilde oluşturduk. İsterseniz siz ikinciyi veya üçüncüyü de yapabilirsiniz. İsterseniz kemer yapabilirsiniz aynı modelden. O zaman tabii daha uzun ip kullanmanız gerekecek. Şu alt kısmını da istediğiniz boyutta ve şekilde kesip tarayabilirsiniz. İsterseniz de bağlayabilirsiniz. Ben bunu bu kez düz bir şekilde keseceğim.
Ve tarayacağım. Bu noktada şuradaki düğümleri sıkı atmanız önemli. Yoksa tarama esnasında açılabilirler. Buna dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, baklava dilim anahtarlığımızı bitirdik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.